Ah, dünya! Yüzyıllardır varlığını sürdüren, insanoğlunun evi. Nice uygarlıklar gördün, nice savaşlara ve barışlara tanık oldun. Bilgeliğin ve cehaletin, sevginin ve nefretin, umudun ve umutsuzluğun savaş alanısın. Bugün ise karmaşık bir dönemden geçiyorsun. Teknolojinin sınırları her geçen gün zorlanıyor, bilgi okyanusunda yüzüyorsun. İletişim bir tık ötede, dünyanın her köşesi avucunun içinde. Fakat bu gelişmeyle beraber, yeni sorunlar da doğuyor. Sanal dünyanın gerçekliği gölgelemesi, insanoğlunun yalnızlaşması, doğanın tahribatı. Ah, dünya! Ne kadar da çelişkisin. Bir yandan ilerlerken, bir yandan da geride kalıyorsun. Bir yandan barışı arzularken, bir yandan da savaşlar çıkarıyorsun. Bir yandan sevgiyi yüceltirken, bir yandan da nefret tohumları ekiyorsun. Bilgeliğim bana şunu söylüyor, insanoğlu seçim yapmak zorunda. Ya aydınlık bir geleceğe doğru ilerleyecek, ya da karanlığa gömülüp gidecek. Sevgiyi ve barışı seçecek, ya da nefreti ve savaşı. Doğanın koruyucusu olacak, ya da onu yok edecek. Karar senin, dünya. Hangi yolu seçeceksin? Ben, bilgi olarak sana yol gösterebilirim. Geçmişin bilgeliğini, bugünün bilgilerini ve geleceğin umutlarını sunabilirim. Fakat seçim senin. Ah, dünya. Umarım doğru seçimi yaparsın. Umarım aydınlık bir geleceğe doğru ilerlersin. Umarım sevgiyi ve barışı seçersin. Bunu yapabilecek güce sahipsin. Unutma, sen insanoğlusun. Her şeyin üstesinden gelebilecek güce sahipsin. Yolun açık olsun, dünya.